Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Ee, eğer videoya iki yüz like gelirse devamı gelecek. O zaman başlayalım. Üh. Vallahi ne yapıyorsun ya? Bayağıdır görüşmüyoruz. Evet vallahi. <laughs> Ya öyle dolanıyoruz işte. Of, bu ne lan? Işığı kapatsana ya. Hangi ışığı? Hangi, hangi ışığı? Ee, şu ışığı işte, üstteki ışığı. Alo. Ya konuşsana. Lan ne oluyor? Siz, lan sen kimsin? Sen, sen kimsin lan? Allah Allah Allah. Sen kimsin oğlum? Ben benim. Al bunu ve bak. Ne al bunu ve bak ne? Oğlum beni niye ittiriyorsun ya? Beni niye ittiriyorsun? Kafayı mı yedin sen? Oğlum ben seni ittirmiyorum. Lan ne yapıyorsun ya Allah'ım? O ne öyle? O ne? Vallahi ne bileyim ben, öyle garip bir şey verdiler bana. Allah Allah. Aha, ışık da gitti. Allah Allah. Bu ne lan böyle? Oha. Bak diyor. Bir yıl sonrasına mı gitsin? Ne, ne yapıyoruz lan bunda? O ne oğlum öyle? Bakayım bir. Şuna bassak ne oluyor mesela? Dur lan basma her şeyi şimdi. Bir dakika. Tüt. Lan niye kafana basıyorsun? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Allah! Bir şeyler oluyor. Bir yıl sonrasına gidiliyor. Bir yıl sonrasına gidiliyor. Ne oluyor lan? Yıl iki bin yirmi altı. Ne yıl iki bin yirmi altı? Ne oluyor lan? Evet, yıl iki bin yirmi altıya girdik işte. Hadi kutlayalım. iki bin yirmi altıya girdik. E, çok sıkıcı yani. Bir G T A altı oynayalım. G T A altı mı? Çıkmadı ki daha. Nasıl çıkmadı lan? Daha bir ay önce çıktı ya. Nasıl ya? Hatta iki ay ertelemişlerdi. Lan senin kafana ne oldu? Ya kumandam nerede benim? Kumandası nerede onun? Kumandası. Ne kumandası dayı, sen neden bahsediyorsun? Ne dayısı ya? Ha, Allah. Burada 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 burada. Ee, bir yer. Ay, ya Allah, yanlışlıkla on yıl dedim. Hayır. iki bin on altıya gidiliyor. iki bin on altı. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, senin sesin düzeldi. Bebek gibi konuşmuyorsun artık. Ne, nasıl bebek gibisin ya? Allah. Lan elimdeki telefon ne, bu ne? Oğlum o telefonda ben de istiyorum ya. O telefon hiç kasmıyor. Benimki kasıyor ya. Eee, ee. Lan bu benim eski telefonum. Nasıl kasmıyor? Oha, hakikaten hiç kasmıyor. Eee, ben de istiyorum ondan. Ben de istiyorum ondan. <laughs> Oğlum o ne lan öyle? Tuşlu telefon. Oğlum iki bin on altıda tuşlu telefon mu kaldı? Ne ne? Ya ben iki bin yirmi beşe dönmek istiyorum ya. iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş sen neyden bahsediyorsun? Şu iki bin yirmi beş yazsak. iki bin yirmi beş. İnşallah iki bin yirmi beş yıl sonrasına gitmem. beş bin yılına gidiyor.
Oh, lan ne oluyor? Ah, ben neredeyim ya? Kanka ne yapıyorsun? Burada iyi misin? Bayağıdır görüşmüyoruz. Buradan şeyden görüşelim dedim. Ee, V R gözlük Pro Max Large X beş yüz beş yüz iki iki yüzden görüşelim dedim. Oğlum sen neden görünmezsin? İşte oradan görüşüyoruz ya zaten. Gerçek hayatta görüşemiyoruz biliyorsun. Korona Covid beş yüz on dokuz var. Covid beş yüz on dokuz ne oğlum? Sen neden bahsediyorsun? Allah Allah ya. Ben nasıl beş bin yılında yaşıyorum lan? O da var. Oğlum sen, sen örümcek iksiri içmedin mi? Hatta ücretsiz satılıyor şu an, eczaneye gitsen alabilirsin ölümsüzlük iksiri. Ya hayır ya. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, dur bakayım. Dur. Ay, göremiyorum ki önüme. Neyse dur şurada tuşları hatırlıyorum en azından. iki bin yirmi ay, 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 iki bin yirmi beş. Heh. Eksi iki bin yirmi beş mi? Lan! Eksi iki bin yirmi beş yılına dönülüyor. Hayır lan, milattan önce eksi milattan önce iki bin yirmi beşe gidiyorum. Hayır. Uga buga gugu. Lan o ne lan? O, o ne lan öyle? Lan nereye? Aa, önümü göremiyorum ki ben, bir dakika. Şunu çıkarayım ya. Önümü göremiyorum ben, neredeyim ya? Milattan önce iki bin yirmi beşe geldim. Dur bakayım. Ee, nerede? Ee, altıma yaptım galiba ben. Allah. Şunu çıkarabilir miyim acaba lütfen? Lütfen çıkarayım. Ih, ih, ih. Ugu bugu. Uh, uh. Lan senin niye? Sen, sen nasıl bu kıyafet lan? Bu, bu nasıl kıyafet? Normal kıyafet ya. Ugu bugu ugu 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 bugu bugu. Hadi hayvan avlayalım kanka. Lan sen nasıl? Lan ben bebek olmam lazım. Ya ben doğmamış olmam lazım lan. Sen hala sen bu yılda mı yaşıyorsun? Ugu bugu. Ne ya daha biz beş beş yılında değil miyiz? Hayır la, milattan önce iki bin yirmi beşteyiz. Uga buga uga buga uga buga uga buga uga buga. Ne yapıyorsun lan sen? E, aynı yapıyorum. Lan ne yapıyorsun lan? Aynı sen neyden bahsediyorsun ya? Allah Allah, bunu acaba iki bin, normal iki bin yirmi beş yılında satsan kaça satarlar ha? Oo. Vallahi ben bana bir, bir milyara falan satarım da neyse ben bunu şunu alayım. Ee, sen neyden bahsediyorsun? Oraya elindeki elindeki ne? Şey ya şey şey. Eee hap hap. Ne hap hap ne? Hap. Lan doğru, milattan önce iki bin yirmi beşte de hap yoktu ya. Allah. Hap ne hap ne hap ne? Oh dur bakayım. Sakın orada tuşa basma sakın. Ee, hangi ne? Ne tuşu? Hayır iki bin yüz. Hayır ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ee, bu dakika yer belirle şehir. Ee, iki bin beş şehir, iki bin yüz şehire mi gidiyorum ben şimdi? Hayır.
Yabancı balonda, yabancı balonda. Tut. Lan sen nasıl geldin buraya? Ben, ne? Allah Allah, ben neredeyim ya şu anda? Lan iki bin yirmi üçte bu, bunlar mı icat edilecek? Bu ne lan böyle? Yabancı, yabancı, yabancı. Hayır. Hayır. Du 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 du. Lan ne oluyor? Lan ben Allah lan demin ölmüştüm ben. Demin ölmüştüm. Aa, bu ne? Ay bana bir şeyler oluyor. Adamın kafası yok. Adamın kafası. Allah ben neredeyim ya? Neredeyim ya? Ne oluyor lan? Lan sen klonlandın. Sen klonlandın. Ne oluyor lan? <laughs> Nasılsın bakalım? Galiba bu yılı geri döndün. Lan ne oluyor be, kafayı yedim iyice. Kanka bu dede kim ya? Sen, sen mi getirdin bu dedeyi? Ne yapıyor bu dede? Dede. Dede. Benimle dalga geçme. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz lan siz? <laughs> Ben bir dedeyim. Aa, hayır. Aa, ne oluyor? Hayır. Aa, öleceğim. Hayır. Aa, bırakın beni. Asker, asker. Asker ne yapıyorsun ya? Lan, komutanım siz neredesiniz? Kulaklıktan konuşuyoruz ya. Ne kulaklığı ya? Lan bu ne? Aa, asker ne yapıyorsun? Uyuyakalmışsın. Ee, buraya görüyordum ben. Neyse. Aa, geliyorlar. Geliyorlar, ne lan bu ne böyle? Silah. Oha. Ben asker miyim şimdi? Ben asker miyim? Evet lan askersin. Lan bu mikrofonu nasıl kapatıyoruz ya? Kapatamıyorsun lan. Ar- aranızda bir şey, gizli bir şeyler konuşuyorsunuz, yasakladım. Ya nasıl oluyor ya? He he. Normaller ise animeler arasında savaş çıktı biliyorsun. Heh, lan bunlar ne böyle?
Merhaba, merhaba. <laughs> Ee, öldürece- öldüreceğim seni. Bu ne lan böyle?
Aa, bu nasıl güçlü bir şey lan böyle? Ne fırlatıyor acaba? Oha. Oo, tabak fırlatıyor. Ne garip bir şey ya bu böyle. Aa, ne oluyor buna? Otomatikleştirme aktifleştirildi. Lütfen, lütfen yerinizde durunuz. Ben bunu nasıl şey yapacağız? Düşman görüldü. Pış, aa, hayır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu seri, bu seri gibi bir şey olacak. Aa.